Denetimlerimizi ve bununla ilgili idari yaptırımlarımızı uyguladık ve vatandaşlarımızın da bilgi sahibi olması açısından bunları şeffaf bir şekilde kamuoyumuzla paylaşmaya başladık. Bu uygulamamızın hem işlerini doğru bir şekilde yapan e, sektör temsilcileri tarafından hem de kamuoyumuz tarafından son derece büyük bir takdirle karşılandığını belirtmek istiyorum. Bu yıl buna ek olarak gıda işletmelerine karekod uygulaması zorunluluğu getirmiştik. Burada bütün vatandaşlarımızın herhangi bir şekilde bir gıda tüketim yerinde ya da satış yerinde bu karekod uygulamasından o işletmenin en son ne zaman denetlendiği bilgilerine ulaşabilmesi mümkün olmuştu. Bu adımlar hem kamuoyuna karşı şeffaflığımızın hem de gıda sahtekarlarına karşı kararlı duruşumuzun bir göstergesi. Sözlerimin başında belirttiğim gibi mevcut uygulamalarımıza yenilerini ekliyoruz. Bunlardan e, ilki daha önce duyurduğumuz B reçete yani bitki reçetesi uygulaması. Bu sistemle birlikte artık zirai ilaçlar da bitki koruma ilaçları da aynı beşeri ilaçlar gibi bir ziraat mühendisinin reçetesiyle birlikte alınabilecek. Böylece istediği ilacı istediği zaman hiç kimsenin alması mümkün olmayacak. Bu uygulamayı önümüzdeki yıl bütün Türkiye'de inşallah hayata geçirmiş olacağız. Böylece hem zirai ilaç kullanımını bitkiye hangi ürün üretilecekse onun korunmasıyla alakalı kullanmak üzere kontrol altına alın, almış olacağız. Hem de özellikle pestisit kalıntısı konusundaki mücadelemizde önemli bir aşamayı geçmiş olacağız. Vatandaş odaklı yeni bir e, uygulamamızı da ilk kez buradan yine paylaşmak istiyorum. Mobil kullanıma uygun bir şekilde tasarlanan bu sistemle vatandaşlarımız gıda konusunda herhangi bir ortamda müşahede ettikleri her türlü uygunsuzluğu direkt bizlere çok hızlı bir şekilde iletebilecekler. Bu sayede vatandaşlarımız gönüllü bir gıda denetçisi olmuş olacak. Uygulamanın detaylarını önümüzdeki günlerde açıklamış olacağız. Değerli basın mensupları malumunuz hepimizi çok derinden üzen İstanbul'da aynı aileden dört vatandaşımızın hayatını kaybetmesi olayını yaşadık. Hayatını kaybeden böcek ailesine Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Olayla ilgili savcılık soruşturması büyük bir hassasiyette devam ediyor. Bu talihsiz olayın bütün yönleriyle açıklığa kavuşturulacağından herhangi bir şüphemiz yok. Bize intikal eden her türlü olayı da kendi açımızdan bakanlığımızın sorumluluğu itibariyle en ince detayına kadar araştırdığımızı buradan tekrar ifade etmek istiyorum. Yine risk analizi bazındaki denetimlerimiz de devam ediyor. Bu kapsamda et ve et ürünleri, süt ve süt ürünleri gibi hayvansal gıdaların satış noktalarında ve toplu tüketim yerlerinde denetimlerimizi artırdık. 81 ildeki arkadaşlarımıza son tüketim tarihi, muhafaza koşulları bozulma ve bulaşma riskleri ve hijyen gereklilikleri yönünden incelemelerini artırmaları talimatında verdik. Ayrıca son olaylarla birlikte gündeme gelen sokak lezzetleri diye tabir edilen gıda satış yerlerinde mercek altına aldığımız başka bir sektörel denetimi de e, hayata geçirdik, başlattık. Malumunuz seyyar satış yerleri satış yapmak için, bakanlığımızdan herhangi bir izin almak zorunda değil. Özellikle bu tür satış yerlerinin yerel yönetimlerden, belediyelerden izin alması söz konusu. Bizler de bu tür satış yerlerinde belediyelerden izin almış işletmeleri ya da satış noktalarını denetlemeye başlıyoruz. Tabii e, özellikle belediyelerimizin kendilerinin izin vermediği ama satış yapılan ee, bu noktaları mutlaka ama mutlaka kapatması satış izni vermediği yerlerde herhangi bir gıda ürününün tüketiciyle buluşmasını engellemesi gerekir. Bunu da ifade etmek istiyorum. Bu denetimleri biz herhangi bir mesai mefhumu gözetmeksizin, herhangi bir saat sınırı olmaksızın günün her saatinde yapmış olacağız. Yine rutin denetimlerimizin yanı sıra ani denetimlerle de özellikle sektörel denetimleri, risk bazlı denetimleri de kuvvetlendirmiş, desteklemiş olacağız. Tüm bunların yanında bir hususa da özellikle dikkat çekmek istiyorum. İşini doğru bir şekilde yapan tüketicimizin her türlü güvenilir gıdaya ulaşmasıyla ilgili ürettiği ürünün her safhasına hakim olan bir sektörü de, bir gıda sektörünü de Toplancı bir yaklaşımla zan altında bırakmak da doğru değil. Çünkü üreticisinden işletmecisine, satıcısından çalışanına kadar tüm bir gıda sektörünün bu anlamda zan altında bırakılması çok büyük bir hasarda oluşturacaktır. Bunu da ifade etmek istiyorum. Ben buradan işini hakkıyla yapan vatandaşın her türlü hakkını, hukukunu gözeten bütün işletmelerimize ülke ekonomisine katkıda bulunan gıda sektörüne canı gönülden teşekkür ediyorum. Biz bakanlık olarak bütün gücümüzle sahadayız. Her vesileyle ifade ettiğimiz bir husus var. O da şudur ki bütün vatandaşlarımız bizler için gönüllü bir birer gıda denetçisidir. Karşılaştıkları her türlü şüpheli olayı ya da herhangi bir uygunsuzluğu her türlü iletişim kanalı vasıtasıyla bizlere ulaştırmalarını istirham ediyorum. Bunların her birinin titizlikle inceleneceğinden ve sonuçlandırılacağından emin olmalarını arzu ediyorum. Son olarak da birkaç hatırlatma yapmak isterim. Özellikle vatandaşlarımızın alışveriş yaparken tavsiye edilen tüketim tarihine, son tüketim tarihine, parti numarasına ya da işletme numarasına mutlaka bakmaları gerekir. Bunlar Satılan ürünlerin üzerinde olmak zorunda olan bilgiler yani aksi olması durumunda mutlaka bir e, şüpheli durum olduğunu bilmeleri gerekir. Yine açıkta satılan gıdaların özellikle hijyenik koşulları sağlamama ihtimalini de göz önünde tutmalarını istirham ediyorum. Tabii özellikle seyyar satış noktaları, günü birlik, etkinlik alanları, festivaller vesaire gibi yerlerde bu riskin, daha da artmış olabileceğini de göz önünde tutmak gerekir. Bununla ilgili herhangi bir şekilde bilgi edinilmek istenirse güvenilirgıda.gov.tr adresinden bulabilirler. Sözlerime son verirken Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın bir sözünü bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Milletimizin sofrasına gelen her lokmanın helal, sağlıklı ve güvenilir olması için yürüttüğümüz çalışmalar kararlılıkta sürecektir. Katılımlarınız için hepinize çok teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Sağ olun arkadaşlar, teşekkür ederim.